Gel diyorum sana.
Ölürüm de gelmem.
Durdurun uçağı, iniyorum.
Çoktan hareket ettik bile.
Elinici.
Delirdin mi sen, ne yapacaksın?
Paraşüt takıp atlarım.
Anlamadım.
Anne, bak Bülent Ersoy. Anne, Bülent Ersoy kadın mı erkek mi?
Siz çıldırmışsınız.
Evet, çıldırdım. Kadınsızlıktan, otuz bir çekmekten çıldırdım. Hayatımda seni istediğim kadar hiçbir şeyi istemedim. Delice, hayvan gibi. İliklerime kadar boşanarak. Belki idamıma da gerek kalmaz. Üzerinden, içinden ölümü alırlar.
Delirmişsin sen!
Hayır, sadece arzu eden, isteyen bir erkeğim. Ama böbürlenme seni değil. Bir dişiyi istiyorum. İsterse bir köpek olsun. Yes mi?
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Kolunuzu sıvayın.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.